Hiçbir şey değişmemiş. Kadriye Sultan. Düşkün mü hala sana?
Birazdan görürsün.
Hoş geldiniz Tekin Bey. Buyurun.
Oo, buraların yolunu bilir mi? Ela gelinim.
Anne.
Artık izin var mı anne?
Bak şimdi. <laughs> Geçin, hadi geçin. Sağ ol kızım. Söylediniz Zahar.
Ha. Yok, söylemedik anne.
Ne zaman öğrenecek?
Anne.
Ne zaman öğrenecek dedim.
Anne mevzu başka.
Hayır. En önemli mevzu bu. Çıktın mı oğlunun karşısına? Kokusunu içine çektin mi? Evladım dedin mi ona?
Diyemedim.
Nerede benim torunum? Konuşsanıza. Ali nerede?
Hastanede Ali. Yoğun bakımda.
Yok, yok. Dayanıklıdır benim torunum. Uyanır uyanır.
Anne. Hadi bir an önce mutfağa girelim de şu böreği yapalım. Sonra hastaneye gideriz.
Yaparım yapmasına da oğlum benim eller rüzgara tutulmuş yaprak gibi. Ne tadı kaldı ne ayarı. Yatağa düştük diye toprağa da düşmedik ama. Bura hala sağlam. Hadi mutfağa hadi.
Ee, anne siz bana söyleyin yerlerini, malzemelerini ben hallederim.
Tamam kızım. Un burada. Sen de dolaptan bana bir yumurtalı yoğurdu çıkarıver. Hadi yavrum.
Aa, toparlanın canım. Çok işimiz var. Daha torunuma börek yetiştireceğiz. Hadi yavrum. Heh, bir de kızım şu yukarıdaki hamur kasesini bana veriver. Şu kaseyi indir. Hadi çocuğum.
Ha dur dur. Evet.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kesme tahtamız da burada.
Oklava nerede anne?
Heh, bulacağım sana şimdi. Aa, oradan seyretmekle olmaz. Hadi sen de yardım et bize.
Anne ben ne anlarım börekten ya?
Aa, anlarsın tabii. Hadi çok işimiz var. Hadi.
Masayı toplayayım mı anne?
Heh, hadi boşalt üstünde malzemeleri getirelim çocuğum.
Yol ne kadar sürer?
Bir saat sürer. O da trafiğe yakalanmazsak.
Ay soğur gidene kadar, saklama kabının cürümüne kadar.
Ya hastanenin mutfağı var.
Hay yaşa. Alt üst ederiz kurutmadan. Kokusunu da salıverir. Dayanamazdı hiç kokusuna. Şuncacıktı, saksıda çiçek gibi. Hemen açıverirdi gözlerini.
Yine açacak.
İnşallah.
Hadi anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.